Güzel bir ruj önerisiyle geldim size. Şunlar belki görmüşsünüzdür. Wet n Wild'ın Mega Glitter isimli rujları. Bir tanesi kahve, diğeri de kırmızı olan. Şunu az önce denedim ve aşık oldum. Bence siz de aşık olacaksınız. Hemen deneyelim. Bunlar böyle ilk başta sürdüğünüzde normal ruj. Sonra dudakları birbirine değdirdiğinizde ortaya çıkan ışıltıya bayılacaksınız. Hadi deneyelim. Şunu denedim. Rengine bayıldım zaten. Dediğim gibi numaralarını ekrana yazacağım. Aplikatörü de şu şekilde. O kadar güzel bir rengi var ki. Dudak kalem falan sürmeyeceğim. Direkt deniyorum. Mat rujlar bunlar. Biraz dudağı kurutabilirler ama hiç önemli değil. <laughs> Ben böyle bile duruşuna ve rengine bayıldım. Biraz, çok az bir kurumasını bekleyeceğim. Çıkartmaya çalışırken gerçekten çok zorlandım. Yani bu demek oluyor ki kalıcı rujlar. Şimdi o sihirli hareket yapacağız. Bakar mısınız? Ben bayıldım. Şimdi kırmızıyı sürelim. Kırmızı için daha heyecanlıyım. Onu hiç denemedim. O kadar zor çıkarttım ki dudaklarım aşındı şu anda yani. Neyse. Kırmızının rengi de çok güzel gözüküyor. Tek başına beğendim ya. Aplikatörü o kadar güzel ki çok güzel yani oturuyor dudağınıza. Çok beğendim o yüzden. Birazcık bekleyelim. Ben bayıldım gerçekten. Bence harika gözüküyorlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Ve beni takip etmeyi unutmayın.